Elif yalan söylüyorsun.
Doğruyu söylüyorum Reyyan.
Elif!
Abim sana rağmen seni kaybedeceğini bile bile böyle bir şey asla yapmaz. Yapmaz Reyyan. Baban yalan söylüyor.
Elif senin için yalan söylüyor değil mi? Beni kaybetmemek için gerçeklerle yüzleşmeye yüreğin yetmedi. Böyle bir oyun mu kurdun Miran? Elif'i de mi alet ettin oyunlarına? Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Ama şunu bil. Ben bundan sonra senin hiçbir oyununa kanmam. Kanmam.
Eğer ben senin gözünde böyle oyunlar çevirecek kadar aşağılık bir adamsam, benim sana anlatacak hiçbir şeyim kalmadı artık. Yürü Elif, yürü, yürü gidiyoruz.
Reyyan!
Hazar Bey.
Kızım, Miran sana başından beri gerçeği söyledi. Beni Miran itmedi. Beni Miran itmedi. Beni Miran itmedi. Reyyan git onu durdur kızım.
Hazar Bey sen ne diyorsun?
Gitmesine izin verme. Git kızım. Git.
Reyyan dur! Reyyan dur kızım!
Baba dur tamam karışma. Tamam.
Söyle. Hanife sen ne diyorsun? Elif Şadoğlu konağında mı? Ne? Fırat! Mahmut!
Büyük ana. Ne oldu?
Babaanne ne oluyor? Miran'a bir şey mi oldu?
Elif. Elif Şadoğlu konağına gitmiş. Fırat ne duruyorsun? Koşsana. Koş! Mahmut, arabayı hazırla hemen. Arabayı hazırla. Elif. Elif Şadoğlu konağı. Şadoğlu.
Elif Şadoğlu'na mı gitmiş?
Nasıl gider Şadoğlu'na?
Ne işi varmış ki Şadoğlu'nda?
Nereye gidiyorsun sen ha?
Reyyan ben gerçekten çok özür dilerim. Ben istemeyerek oldu her şey.
Miran bir konuşabilir miyiz ne olur?
Ben seni şimdi anladım Reyyan. Hani bir kez artık sözlerim buraya işlemiyor demiştin ya. Bundan sonra benim de işlemeyecek.
Miran ben hata ettim. Ben o sözleri söylemekle çok büyük hata ettim. Ne olur dinle beni.
Neyi dinleyeyim Reyyan? Hep aynı değil mi? Cümlelerimiz, yakarışlarımız hepsi aynı. Sadece bir sen söylüyorsun bir ben. O yüzden ben ne söyleyeceğini biliyorum. Yapma Miran. Ne olur. Sözlerim yetmiyorsa gözlerime bak. Benim yaptığımı yapma. Ben bunları çok duydum. Hem de bizzat kendimden. Günlerdir. 100 defa, 1000 defa, 10.000 defa. Ama fayda etmiyor.
Abi ne olur böyle yapmayın. Böyle bakma Reyyan'a, ne olur konuşun. Hepsi benim hatam.
Sus. Bu sadece senin hatan değil.
Hayır, benim hatam. Ben bu yaptığımın sizi bu hale getireceğini düşünemedim. Ne en başında ne Hazar Bey beni Miran itti dediği zaman ben bir şey diyemedim, cesaret edemedim Reyyan. Ama eğer siz böyle olursanız ben ömrümün sonuna kadar kendimi affederim.
Şimdi sırası değil. Tamam mı? Zamanında konuşacaktın. Hiçbir şey yapamıyorsan bana gelecektin. Bu saatten sonra hiçbir şey söyleme. Söylemeyin. El birliğiyle tükettiniz beni. Dağıttınız.
Miran.
Miran, Fırat, Elif'i eve götür.
Miran!
Reyyan ne olur git peşinden, onu yalnız bırakma.
Miran! Miran ne olursun bir dinle. Hatamı telafi etmeme izin ver ne olur. Ne olur dinle Miran. Miran!
Ben çok kötü bir şey yaptım Fırat abi. Ben çok pişmanım. Böyle olacağını bilmiyordum.
Tamam Elif, tamam. Geçecek. Tamam. Hadi gel eve gidelim. Gel, gel.
Elif!
Konuşacağım ben Reyyan'la. Gidip anlatacağım her şeyi.
Hayır. Sen bu yalanı bildiğini belli etmeyeceksin. Babanın yalan söylediğinden haberim yoktu diyeceksin. Anladın? Her şeyi ben düşündüm, ben yaptım. Tamam mı?
Olmaz Hazar Bey.
Ya.
Buna ben sebep oldum. Hepsi benim suçum. Senin bir suçun günahın yok ki. Olmaz. Bunun bedelini sana ödetmem. Gidip anlatacağım her şeyi. Baban istemedi. Onu ben zorladım diyeceğim.
Zehra, yapmayacaksın. Ben bile bile razı oldum bu yalanı söylemeye. Kızımın kahrolacağını bile bile he dedim ben. Ben yaptım. Sen dışında kalacaksın. Senin de haberin olduğunu bilirse hepten kopar bizden. Yapma. Tek başına koyma onu. Sığınacağı bir liman olsun. Yapma.
Hazar Bey.
O zaman ben seni dinledim. Şimdi de sen beni dinleyeceksin. Söylemeyeceksin. Bunu söyleyerek yıkmayacaksın Reyyan'ı. Anasından, kardeşlerinden onu mahrum etme. Yapma.
Göstersem bu mektubu biter mi tüm bu acılar? Düzelir mi her şey? Ya Reyyan'ı tamamen kaybedersek? Ya gerçek değilse bu mektup?
Gerçek değil bu. Yalan söylüyorsun. Gerçek bu babaanne. İster inan ister inanma. Kes sesini.
Reyyan?
Senin o bet sesini de ben keseceğim Azize.
Ya neden inan?
Cihan.
Baba sen burada abimle kal. Ben halledeceğim.
Sen neyi halledeceksin Cihan?
Azat Cihan! Baba! Sen beni öldürmek mi istiyorsun ha? Böyle bir şey nasıl yaparsın?
Büyük ana.
Böyle bir akılsızlığı nasıl yaparsın? Yapmadığın halde nasıl canını hiçe sayıp buraya gelirsin? Ya ben ittim diyorum. İster inan ister inanma. Ben ittim Hazar Şadoğlu'nu. Kes sesini. Sırf abinle Reyyan bir araya gelsinler diye suçu üstüne alıyorsun, yalan söylüyorsun.
Büyük ana tamam hadi gidelim.
Bundan sonra ne olacak biliyor musun? He? Bu söylediklerinden sonra sana ne yapacaklar biliyor musun?
Ne yapacakmışız biz? Ha?
Götür. Azat çek onu.
Elif iyi misin?
Geri dur Şadoğlu.
Sen kim oluyorsun da Elif nasılsın diye soruyorsun?
Esas sen kimsin? Ha? Mahmut. Hayırdır? Sen kimsin de her seferinde elini kolunu sallayarak kapımıza gelip ahkam kesiyorsun?
Bakıyorum. Abin elden ayaktan kesilince sesin yüksek çıkar oldu Cihan. Ama sen bunu işitene söyle, işitene, bana değil. Yıkıl karşımdan.
Ya şu kızın yarısı kadar insanlıktan nasibinizi almamışsınız.
Şunu aklınıza iyice kazıyın. Hazar ne yaptıysa kendi yaptı. Sizin soyunuza yaraşır iftiraları da o attı. Elif'in bu işlerle ilgisi yok. Sırf abisini korumak için öyle söylüyor. Hepsi bu. Ama siz Hazar'ın yalanları yüzünden celallenip benim hanemden tek bir kişinin saçının teline dokunursanız Şadoğlu soyadını küle çeviririm. Size de mumla aratırım.
Büyük anam tamam hadi sen de bin gidelim hadi.
Yavaş. Orada duracaksın Azize Aslan Bey. Bak, benim öfkem babamınkine benzemez. Merhametim de abiminkine benzemez. Senin anlayacağın Azize Aslan Bey, ben onlardan çok farklıyım. Bir söylediğimi 30 kere tekrar etmem. Canım yanarsa canını yakarım. Biri ciğerimi dağlarsa dağlayanın ciğerini sökerim. Ha bu silahla olur. Başka şekilde olur. Onu görürsün. Hem de öyle bir görürsün ki hazmetmeye ömrün yetmez.
Kıyısında durup suya bakarak deniz geçilmez Cihan. Daha ötesini yapacak kudret de sende yok.
Vallahi ailemin üzerinden elini çekmezsen o deniz kıyısından anca senin boğulmanı izlerim.
Cihan! Nasıl
Ah. Azize Aslan Bey bak. Adımlarını atarken bundan sonra adımı da aklımı da hafife alma. Anladın? Al.
Cihan ne oluyor?
Haydi şimdi, haydi. Ya babam yok bir şey. Azize Hanım itleriyle eniklerini toplamaya gelmiş de. Odur yani, bir sıkıntı yok.
Sen dua et evladıma bir şey olmadı. Hazar'ın hatırına sana hemen bulaşmadım. Ama sanma ki bu mesele burada kapandı. Bastığım yolu dar etmeden şimdi defol git buradan.
Ya babam tamam.
Hadi.
Tamam babacığım tamam, sakin ol sen. Ben duyması gereken her şeyi Azize Hanım'a söyledim. Bundan sonrası kendine kalmış.
Torunuma attığınız iftiradan kolayca kurtulacağınızı sanırsanız bastığınız yol kime dar olur görürsünüz.
Haydi baba gel boş ver gel. Haydi Azat haydi.
Bırak beni. Bırak Nasuh Bey. Nasuh Bey. Nasuh Bey ben yaptım. Ben ittim. Gerçekten ben ittim. Abimi kurtarmak için yapmadım. Ben ittim Hazar Şadoğlu'nu. Eğer siz de inanmıyorsanız ben çok özür dilerim. İstemeyerek oldu. Onlar senin abine iftira ettiler.
Mahmut. Yazık kızı da hırsıyla mahvedecek.
Tamam babam haydi siz yorulmayın artık içeri. Hadi Yusuf emmi hadi. Demek Elif söz konusu olunca gözün gerçekten bir şey görmüyor. Öyle mi Aziz Aslan Bey? Elif'i Şadoğlu yaptığında vereceğim bu eşarbı sana.
Beni kaybetmemek için gerçeklerle yüzleşmeye yüreğin yetmedi. Böyle bir oyun mu kurdun Miran?
Eğer ben senin gözünde böyle oyunlar çevirecek kadar aşağılık bir adamsam, benim sana anlatacak hiçbir şeyim kalmadı artık.
Miran gitme! Dur! Dinlemeyecek misin beni?
Sen söyleyeceğini söyledin Reyyan. Sadece sözlerinle değil, gözlerinle de söyledin. Benim dinleyecek başka bir şeyim yok.
Miran, Miran ama benim söyleyecek çok şeyim var. Dileyeceğim bir özür, isteyeceğim bir af var. Ne olur, bak yemin ederim o sözler bile isteye dökülmedi dilimden. Haklısın. Sen haklısın, ben çok büyük bir hata ettim. Ama ne olur dinle. Ne olur dinle, anlatayım.
Ne acı değil mi? İnsanın kendini anlatamaması. Anlatsa da bir öneminin olmaması.
Miran ben...
Ben deyip susması. Sen deyip ağlamaklı kalması. Peşimden gelme Reyyan, evine dön.
Miran. Ne yaptın? Ben ne yaptım?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.